Herkese merhabalar. Bugün e, lavabolarımızı, tıkanan lavabolarımızı e, hazır aldığımız kimyasalları kullanmadan nasıl açabiliriz? Onu göstermek istiyoruz. Sirkeye ve karbonata ihtiyacımız var. Ben yarım olarak kullanacağım. Yarım çay bardağı sirke, yarım çay bardağı karbonat olarak kullanacağım. Neden? E, derseniz e, benim lavabom çok tıkalı değil. Çok tıkalı olduğunu hissettiğinizde bunları birer çay bardağı olarak kullanabilirsiniz. Yalnız yapacağımız işleme başlamadan önce camımızı açıyoruz ki hava gelsin. Çünkü önce e, karbonatı, arkadan sirkeyi döktüğümüz zaman e, bir koku, bir kimyasal değil ama bir, bir e, reaksiyon olabilir. O yüzden camımız açık olsun. Önce karbonatımızı tıkanan lavabomuzun deliğine döküyoruz. Ben yarım olarak döküyorum, çok tıkalı olmadığı için. Sonra üzerine sirkeyi döküyorum. O da yarım çarptı bakın. Bakın köpürdü. Ve onun üzerine de kaynattığım kaynayan suyumu dökeceğim. Fokur fokur sesler geliyor. Bu açtığını gösteriyor. Çünkü diğerlerinde de o şekilde oluyor. E, aynı şekilde e, banyo lavabosunu da diğer lavabolarımızı aynı şekilde açabiliriz. Herkese kolay gelsin. Birkaç dakika tuttuktan sonra, durduktan sonra, üç dört dakika durduktan sonra soğuk suyumuzu açıp durulayabiliriz. Suyu akıtabiliriz bu şekilde.